Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Living Dead oynuyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Başlayalım. Bu arada oyunda iki map var. Ben birincisini oynayacağım. Duruma göre bir sonraki videoda da ikinci map'i oynarız. Oyunun müziklerini de kapattım. Ne olur ne olmaz. Ben arkaya yine müzik koyarım. F bir diyerek başladık. Bakalım ilk dalgayı nasıl bir şekilde atlatacağız. Nereden gelecekler? Bu ne lan? Oo, patlıyor hocam bunlar. Space'e basarak geriye veya ileriye doğru atılabiliyoruz. Bu güzelmiş. Tamam, siz kendiniz patlayın hocam. Oo, bunlar patlamıyor. Gel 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 gel. Sen gel kardeşim. Sen de gel. Oo, kalabalık kalabalık. Çok kalabalık geldiler. Altta canımız var derken direkt hasar yedik. Oğlum başka silahım yok mu benim? Bu ne? Lan silah yok mu silah? Alo. Tabancayla zorlanırız ha. Etrafa bakalım, belki silah buluruz. Vallahi yok. Devam. Nerede kalmıştık? Burada adam var mı? Yok. Hoş geldiniz. Hop patla bakayım. Hop sen de patla. Bir saniye. Oğlum bunlar ne? Lan silah ver silah. Ben bunları nasıl vuracağım böyle? Can düştü. Arkadaşlar mouse sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Yani mecbur mouse kullanmak durumunda kalıyorum. Ya bunlar ne ya? Silah verseniz hocam. Böyle olmaz bak. Bana silah vermeniz lazım acil. Şu da bug'a girmiş. Şunu da indirelim hemen. Galiba bu kalkanlarda bir sorun var. Çünkü hepsi bug'a girmiş. Bug'lı hepsi şu an. Lan oğlum bir durun lan. Silahım yok, bir şeyim yok. Aha silah düştü. Vallahi silah düştü. Dur, dur, dur. Oy. Bu neymiş lan?
Çok iyi oldu. Öl lan. Tek atıyor ha. Bak bu da bug'a girmiş. Oho. Oyunu oynamak isterseniz Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Biz direkt başlayalım şöyle. Buradan gelen var mı? Bu arada dalga üçteyiz şu an. Hızlı hızlı şunları vuralım. Allah belanı vermesin. Çok iyi. Yine bir silah düştü. O ne lan, boss geldi. Hocam sakin. Şöyle toplu bir şekilde, çok iyi bir şekilde indiriyoruz bunları. Bak kalkanlar geldi yine. Skill'leri attıktan sonra bug'a giriyorlar abi. Boss kardeş ne haber? Onun avradını. O ses ne lan? Hiç yakışıyor mu senin gibi bir boss'a? Bu ne? Oha. Hocam biraz önceki silah sanki biraz daha iyiydi ya. Bu neymiş? Oy. Bu arada bunu değişmem. Bak bu da güzelmiş. Bir de üstüne gitse lan o ne? Bug'dan çıktı. Dur dayı dur. Güzel. Hemen dalga dörde geçelim. Boss biraz komik olmuş. Ama olsun. Ya biraz sorunları var tabii ki. Umarım düzeltirler. O ne lan öyle? Allah belanı vermesin. Gel gel patla. Hocam böyle olmaz bakın. Bakın böyle harbi olmaz böyle. Ya bu ne bu ne? Allah. Dur tabancayı çek. Çek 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 çek. Tabancayı çekmem gereken konular vardı. Kaç abi kaç. Sıkıntıya giriyor yoksa. Adam akıllı silah vermezse. Gerçi vermişti. Vermişti ama biz de yerini bilemedik. Allah'tan tabancayı almışız. Yoksa çok büyük bir... Ya kardeşim. Bir gider misiniz? Gider misiniz beyefendi?
Ya illa bana bunu çektireceksiniz ha. Bir saniye. Hasar yedik. Gel gel. Gel. Siz bir ölün. Siz de bir ölün. Gel toplan toplan toplan. Güzel. Tabanca bayağı vuruyor bu arada. Lan dur. Ben şu silahı bir değiştirebilir miyim? Aynı silahmış ya. Kardeşim bir öl artık. Bir rahat bırak beni. O kadar adam vurdum. Silah yok mu diyecektim. Bu hiç vurmuyor ki abi. Bu ne ya? Yok harbiden vurmuyor yani. Ölürsek de sırf şu silah kötülüğünden öleceğiz. Aşırı kötü. Lazerdir dedik, iyidir dedik. Aldık. Ama çöp yani. Vurmuyor. Şöyle bir etrafa bakalım yine. Sen de bir öl kardeş. Yani diyebileceğim pek bir şey yok. Da bir yerde birisi bug'a girmiş. Nerede ama? Şimdi hızlıca Allah. Ne bug'a girmesi ya? Bug falan yok abi. Direkt boss geldi. Şu boss'u bir indireyim hızlıca. Sen ne verdin? Oo bak bu çok iyi, bu çok iyi. Bu güzelmiş. Bunu sevdim. Dalga beş. Seri bir şekilde gel hocam. Nereden gelecekler? Ama burada sıkışma olasılığım çok yüksek. Şöyle atalım. Allah belanı vermesin. Sakin. Bunu almam çok iyi oldu ya. Var ya harbiden hayat kurtarır, hayat kurtarır. Ulan. Ulan, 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 ulan. Öldük ya.
Abi ama çok sıkıntılı geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Bir de bug'lı bir şekilde geliyorlar ya. Kaçamıyorum da aralarından. Evet, kaçamadık, öldük. Ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Sorunlardan dolayı, bug'lardan dolayı kaçamadım. Umarım bu bug'ları çözerler, sorunları çözerler. Oyunu oynarken eğlendim mi? Eğlendim. Ama dediğim gibi şu bug'lar aşırı sıkıntı yapıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup yorumlarla belirtmeyi unutmayın. Şimdilik ben bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.